İnsan beşeriyet olarak şunu unutmayın. Mecburuz, tasavvuf, tarikat vesaire falan bunlara meraklı olduğunuzu biliyoruz ama dinsiz, bakın ben sizin kardeşinizim. Size daha evvel de söyledim. Bu işin belli bir sorumluluğu olmadan kim size bu iş böyle de olur, hiç bunlara lüzum yoktur diyorsa ondan uzak durun. Yalancıdır o. Öyle bir şey yoktur. Biliyorum evet şey de var, namaz da var, bu Allah'ın çok emirleri var ama şurası var ya, oradaki o duyguyu hissediyorsan hepsi senin, hepsi sahtekardır o. Ya da meczuptur. Her iki durumda da takip edilmez. Belki dünyanın iyisi, belki dünyanın delisi. İki durumda da gidilmez. Bu ölçüyü koyan alemlere rahmet. Bırak senin aleminin rahmeti, alemlerin rahmeti olan peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölçüyü koymuş. Kim sana dinsiz Allah'a vasıl olunur, ibadetsiz de gidilir, şu eksikler önemli değil, sadece bunu yap, gel bana bağlan, yırtarsın kefeni diyorsa muhakkak surette seni aldatıyordur. Muhakkak. Tamam.